Ne güzel bir sabah böyle. Çık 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 çık.
Merhaba korkak Şirin.
Bir sonbahar şiiri. <laughs> Yılın bu mevsimine aşığım, renkler şirin, kış pek yakın. Gökyüzü masmavi, berrak ve açık. Yapraklar sararırken akar gözümden bir damlacık.
Şairlerden nefret ediyorum.
Günaydın aptal Şirin.
Günaydın Şirin Baba. Aferin oğlum.
Oldukça akıllı bir sineğin var aptal Şirin.
Aa, teşekkürler Şirin Baba. El sıkmayı bile biliyor. Denemek ister misin?
<laughs> Hayır, teşekkür ederim aptal, başka zaman.
Otur sinek. Kalk bakayım. Yuvarlan yavrum.
Havada kar kokusu alıyorum. Sporcu Şirin'in burnu asla yanılmaz. Evet. Evet Sincapçık. Oldukça kötüye benziyor. Diğer şirinleri uyarsam iyi olur. Daha güçlü diyecektim ki.
Şimdi konuşamam sporcu.
Hadi top oynuyoruz. Yakala. Hop. Ah.
Oh, piknik yapmak için ne şirin bir gün.
Obur, tembel, bir dakika bekleyin beni.
Şimdi olmaz sporcu.
La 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 la.
Oh, ressam, bir fırtına gelecek gerçekten.
Aa, evet, sonbahar yapraklarını boyamak için gerçekten çok güzel bir gün.
Yaprak mı, yaprak mı? Korkunç bir fırtına geliyor.
Nedir bu kar fırtınası haberi sporcu?
Aa.
Ay Şirin Baba, burnum asla yanılmaz. Buraya doğru gelen bir kar fırtınası kokusu aldım.
Galiba haklısın. Kitabıma başvursam iyi olacak.
Merhaba Terzi Şirin. Bunlardan bana bir palto diker misin?
Bunlardan ancak çirkin bir şey olur.
Hiç fark etmez, kar fırtınasına hazırlık yapıyorum.
Kar fırtınası mı? Aklımı kaçırdın.
Bu gece gelir alırım.
Ha, kar fırtınası diyor. Ha, sana söylüyorum dostum, bu kasaba kaçıklarla dolu.
7. Şirin yıl sonunda. Sporcu haklı. Bu yıl kar erken yağacak galiba.
Şirin dostlarım. Şirin Baba diyor ki bu yıl kışın erken gelmesini bekliyoruz. Öyleyse hazırlıklarımıza hemen başlamalıyız.
Bana pek kış havası gibi gelmiyor ama.
Hiçbir şey yok yani.
Kış hazırlıklarından nefret ediyorum.
Çalışmak için çok sıcak. Hadi yüzmeye gidelim.
Hey, iyi fikir.
Ya, bu mısırları daha sonra toplayabiliriz.
Ama Şirin Baba kış hazırlıklarımızı yapmamız gerektiğini söylüyor.
Ha, bu sana kış havası gibi mi geliyor gözlüklü?
Aslında madem ki sordu da hayır. Daha çok yer yer parçalı bulutlu ancak güneşli ve mavi bir gökyüzü. Hey, beni bekleyin.
La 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 la.
Ah, hava çok sıcak.
Şirinler, kar fırtınasına hazırlıklı olmanız gerekir.
Aa, sporcu. <laughs> O aptal Türk paltoyu nereden buldu?
Nedir o sporcu? Ha? Ha, pire çiftliği.
İstediğiniz gibi gülebilirsiniz şirin dostlarım, fakat yarın kar yağacak.
Sporcu haklı çıktı, bu kış erken geldi. Umarım bütün küçük şirinlerim hazırlıklarını yapmıştır.
Oo, tanrım. Dahi kafam soğuktan.
Donmaktan nefret ediyorum.
Tanrım, bu kadar çok kar korkutuyor beni.
Açın! Hepsi aptallıktı ha?
Şirin'in biri aptallık mı dedi?
Kayakçılardan nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Umarım ki usta Şirin de evdedir. Biraz daha yakışık odunu isteyecektim.
Bu sporcu artık sinirime dokunuyor.
Aa, Şirin Baba, çok üşüyoruz.
Hayır, daha çok donuyoruz.
Hiç sanmıyorum. Hiçbirinizin istesi soğukla ilgili bir şey.
Şirinler aşkına soğuktan neredeyse masmavi olacağım.
Ama zaten mavisi süslü.
Kışlık yakacak depomuz sizi ısıtmaya yetmiyor mu?
Odunumuz kalmadı Şirin Baba.
Kalmadı mı? Bütün kış hazırlıklarınızı yapmıştınız, öyle değil mi küçük şirinlerim?
Aslında hayır Şirin Baba, hazırlık yapmadık.
Uykumuz vardı.
Pikniğe gitmiştik.
Hava çok güzeldi, öyle değil mi?
Ya.
Sus! İçeri gelin, içeri gelin. Ne kadar hazırlık yaptığınızı bilmek istiyorum, çabuk.
Sana bir sürprizim var sporcu. Hadi aç.
Öyle mi? Teşekkür ederim şakacı. Aman ne hoş. Hey, paltomu geri getir. Hiç komik değil şakacı. Merhaba korkak, şakacıyı gördün mü?
Üzgünüm, görmedim.
Sürpriz korkak.
Teşekkürler. Ne gerek vardı ben?
Hey, hemen buraya gel. Hemen buraya gel.
Korkak!
Korkak! Sporcunun paltosunun sende ne işi var?
Sporcunun paltosu mu ama ben...
Şirin Baba her zaman der ki paylaşmak güzel bir şeydir. O zaman o kürk paltoyu bana versen iyi olacak. Çünkü Şirin Baba her zaman der ki...
Yine başlama gözlüklü.
Bırak güçlü, önce ben gördüm. Çek çek, bırak.
Oo, bu çok güzel dururdu değil mi benim? Aa, ama ver.
Ver bana, ver.
Ha, durun, durun, durun. Ha, durun lütfen.
Aa, Şirin Baba, hepimiz nezle olduk.
Durun bakalım, bir parça şirin kök çayının iyileştiremeyeceği kış nezlesi yoktur. Şirinler aşkına. Hepsi bu kadar mı kalmış? Gözlüklü, sana söylediğimde gidip ormandan yeni şirin kök toplamamış mıydın?
Ben bir Şirin Baba... <coughs> Benim bir işim vardı da onun için tembele söylemiştim.
Ben de uyumakla meşguldüm. Güçlüye yapmasını söyledim.
O senin işindi, benim değildi.
Hayır, benim.
Susun! Hep sizin ihmalkarlığınız yüzünden şimdi bütün şirinler şirin gribine yakalanacak. Tabii gidip şirin kök toplamazsanız.
Merhaba.
Sporcu, yardımına ihtiyacımız var. Bütün şirinler hastalandı ve şirin kökümüz hiç kalmadı.
Tabii memnuniyetle yardım edebilirim Şirin Baba. Ancak bazı şirinsiz şirinler paltomu mahvetmişler, baksanıza.
Bu soğukta tabii paltosuz dışarıya çıkamazsın. Sıradaki.
Ama Şirin Baba ben zaten hastayım. Haksızlık bu. Ve sen her zaman dersin ki...
Gözlüklü sus!
Aa, hayır, şimdi ayak parmaklarında donacak.
Daha ne bekliyorsun? Tareke.
İyi bir palto dikmişsin terzi Şirin.
Daha ne bekliyordun? Bu benim işim.
Yeni şirin kök bulman için hepimiz sana güveniyoruz sporcu. Senden başka bütün şirinler şirin gribine yakalandı. Ben hay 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 hay. Ben sen hariç.
Endişelenme Şirin Baba, başaracağım, göreceksin. Şirin kök, Şirin kök biliyorum buradasın. Evet.
Hemen yiyecek bulmamız gerek Azman. Aha, bu da ne? Bir şey bana dolgun bir gıda izi üzerinde olduğumuzu söylüyor Azmancığım.
Aha! Şirin kök görevi başarıyla tamamlandı. Merhaba. Evet, hoşça kal.
Yakala onu Azman, hadi. Yakala.
Aha, onu gördüm, onu gördüm, oraya girdi. Hayır, ben yakalarım Azman. Yakaladım seni sefil küçük şirin. <laughs> Evet, gel bakalım buraya. <laughs> Bak sen, bu bayağı etli butlu bir şirinmiş. Çok güzel. Ay. Aa, imdat, kaç Azman.
Güle güle Gargamel. Sonra görüşürüz. <laughs>
<coughs> Bu kalan son odunumuz. Umarım sporcu yakında döner. Yoksa çaya artık ihtiyacımız kalmayacak.
Yakabileceğimiz bir şeyler getirdim Şirin Baba. En sevdiğim döküntü çöpleri.
Teşekkür ederim aptal Şirin. Evet, sağ ol.
Odun kırıntıları, ağaç kabuğu, ince dal ve yapraklar, toz, kir, çürük sebzeler, balık kılçıkları, ezik şirincikler, kağıt parçaları.
<laughs> Çok düşüncelisin aptal Şirin. Gerçekten sana çok teşekkür ederiz ama artık yeter.
Bir şey değil Şirin Baba.
Açılın bütün kakışmışlar.
Birisi kokuşmuş mu dedi.
Merhaba. İşte şirin kökler. Bugün sıcak bir gün olacak dostlarım.
Aa, sıcak bir gün mü?
Dalga geçiyor olmalı.
Şirin gözlerime inanamıyorum.
Aa.
Sporcu Şirin her zaman hazırlıklıdır.